Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar temennisiyle bu dönemin muhtemelen son basın toplantısını gerçekleştirmiş olacağım. Sözlerin başında maalesef çok üzgün bir şekilde bir sosyal medya platformunda bir görüntü izledim. Keşke izlemez olaydım. Maalesef insan görünümlü bir mahluk konuşuyordu. Bizim gibi konuşuyordu. Anlaşılır bir dille konuşuyordu. Konuşmasında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, ailesine, torunlarına, doğmamış torunlarına ağza alınmayacak şekilde küfür, hakaret ve beddua ettiğini hayretle izledik. Ben bu insan görünümlü mahluku kınıyorum, lanetliyorum. Bu ahlaksız, insan görünümlü mahluka varsa çocuklarını ve torunlarını istisna tutuyorum. Söylediği sözlerin hepsini misliyle kendisine iade ediyorum. Allah belasını versin diyorum. Rezil ve ahlaksız mahluka Gazi Meclisimizden bela ve lanet okuyorum bu mübarek günde. İşte bu hal ve ortamda Türkiye'de seçimlere doğru gidiyoruz. 40 gün kaldı seçimlere. 14 Mayıs'ta seçimler olacak. Bu seçimler Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bu seçimler milletvekilleri seçimleri. Peki bizim yapacağımız bu seçimler Amerika'yı, İngiltere'yi, Batı'yı, NATO'yu niye bu kadar çok ilgilendiriyor? Türkiye'nin iç siyaseti Batı'yı niye bu kadar kaygılandırıyor? Bizim iç siyasetimiz neden batılı ülkelerin, sözüm ona devasa küresel emperyalist güçlerin dış siyasetine konu oluyor? Türkiye'nin seçmeni kimi seçecek? Batı neden bununla bu kadar alakadar? Bizim milletimiz için, milletimiz adına Batı neden, hangi amaçla karar vermeye çalışıyor? Türkiye'nin güvenlik konseptini tayin etmek, belirlemek Batı'nın hiç ama hiç haddine değildir. Milletimizin kararına ipotek, ambargo koyma devri AK Parti iktidarlarında son bulmuştur. Türkiye her zamankinden fazla jeopolitik güce sahiptir. 14 Mayıs seçimlerinde aziz milletimiz terörle arasına mesafe koymayanlarla, koyamayanlarla, teröre açık veya gizli destek verenlerle hiç ama hiçbir şekilde işi olmayacak ve bu işi olmadığını da inanıyoruz ki hep beraber göreceğiz, sandığa yansıtacaktır.
İşte seçimlere yaklaştığımız bu günlerde CHP'nin Yedili Masa'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu özü sözü bir olmadığı için, yani ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol sözüne uygun hareket edemediği için her gün gaf üzerine gaf, pot üzerine pot kırıyor ve yapıyor. Yaptığı bu gaflar, kırdığı bu potlar milletimizin değerlerine ne kadar yabancı olduğunun tabii bir sonucudur diye düşünüyorum. Aynı zamanda bu kırdığı gaflarla, biraz sonra örneklemesini vereceğim potlarla kendi tabanına şu mesajı veriyor. Benim elimde olan, elime tutuşturulan notları okuduğuma bakmayın siz. İşte ben hangi gafı yaptıysam, hangi potu kırdıysam ben buyum, işte gerçek Kemal budur mesajını kendi tabanına subliminal bir şekilde veriyor. Seccadeye ayaklarıyla basıp bir sürü fotoğraf çektirmesi hiç ama hiç önemli değil. Arkasından tam olay kapatılacakken yeni yeni gaflar yapması samimiyetsizliğinin, bilgisizliğinin göstergesidir diye düşünüyorum. Yanlışlıkla ayak basabilirsin, yıkayabilirsin, tekrar orada kılınabilir. Ama bu yanlışı ısrarla savunmak, ya bir gaflet oldu, bir hata oldu, özür dilerizle ilgili bir erdem gösterememek, Kemal Kılıçdaroğlu'nun samimiyetsizliğinin ve bilgisizliğinin göstergesi değildir de nedir? Hemen seccade olayının ertesinde olay kapanmak üzereyken bir iftar programına katılıyor. Saadet Partisi'nin bir iftar programında. Burada da konuşur iken ciddi manada inancımızla alakalı kendinin net seviyede olduğunun çok önemli ve özel bir göstergesini yaptığı konuşmada hep beraber gördük. Hem kendisinin hem de yanındaki danışmanlarının cahilliğini tüm milletimiz yaptığı gaf ile gördü. Kemal Kılıçdaroğlu yaptığı konuşmasında şöyle bahsediyor. Necmettin Erbakan'ın dediği gibi hak geldi, batıl zail oldu. 14 Mayıs'ta batıl zail olacak. Neresinden düzeltmeye başlasak bilemiyoruz. Evet, merhum başbakanlarımızdan Necmettin Erbakan hocamız hak geldi, batıl zail olduğu ifadesini çok sık kullanırdı. Kendi partisinin yayın organı gazetenin de hemen başlığının altında bu yazı olarak ben bildim bileli o gazeteyi takip ettiğimden beri belki 40-50 seneden beri var.
Ama bu ifadeyi ne salondakiler ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanları, ya Kemal Bey sen böyle dedin, tamam merhum Erbakan hak geldi batıl zail oldu ifadesini çok kullanırdı. Ama şu kullandığı ifade İsra suresinin 81. ayetidir demedi, diyemedi. Neden demediler, neden diyemediler? O milletimizin takdirlerine havale ediyoruz. İşte biz dediğimiz gibi bunların hangi birini düzeltelim. Hani bir milletvekili ne demişti? Siz Kemal Kılıçdaroğlu'nu bilmiyorsunuz. O namaz üzerine namaz kılıyor. Kemal Kılıçdaroğlu hafızdır. Tüm Kur'an'ı ezbere biliyor. Hem mealiyle hem orijinaliyle. Hani ayetleri ezbere biliyor idi? Salondakiler ve danışmanlar bunları yuttuğu gibi, ama bizim yutmadığımız, bu vesileyle millete hatırlatmak istediğimiz bir konu daha var. Bu Kemal Kılıçdaroğlu değil miydi? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hapis kararını kaldırdığı Necmettin Erbakan'ın kaldırılan bu hapis kararı yanlış. Necmettin Erbakan tekrar 80 küsürlü yaşlarda hapse girmelidir diye mahkemelere, Anayasa Mahkemesi'ne müracaat eden bu Kemal Kılıçdaroğlu değil miydi? İşte Mevlana'nın sözü tam burada cuk diye oturuyor. Ya olduğun gibi görüneceksiniz ya da göründüğünüz gibi olacaksınız. Takiye yapmayacaksınız, rol yapmayacaksınız. Yine aynı Kemal Kılıçdaroğlu katıldığı bir televizyon programında hem Peygamberimizin yeğeni, damadı, 4. İslam halifesi Hazreti Ali ile alakalı bir soru sorulduğu zaman şu cevap veriyor. İslam dünyasının yetiştirdiği en büyük düşünürlerden biri. Çok ama çok sayıda kitapları var, kitapları yok satıyor. Ben işte reklam olsun ismini vermeyeceğim. Bir iki tane kitap web sitesine, abone olduğum web sitesine girdim. Hazreti Ali'nin yazmış olduğu hiçbir kitabı göremedim. Söylediğim gibi hangi bir gafını, hangi bir yanlışını düzeltelim. Yine az önce söylediğim gibi bu gafları kasıtlı olarak yaptığını düşünüyorum. Temel nedeni kendi tabanına, yani bak şöyledir böyledir ama ben buyum, gerçek Kemal bu, söylediğim laf üzere istikamet üzerindeyim, yaptığım hareket istikamet üzerindeyim diye tabanına verdiği mesajdır. Bizim görevimiz Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanlışlarını, gaflarını düzeltme, temizleme görevi değildir. Sadece tavsiyemiz olur, ya olduğun gibi görüneceksin ya da göründüğün gibi olacaksın. Takiye yapmamalarını tavsiye ediyoruz.
Bu aynı zamanda Kemal Kılıçdaroğlu seccadeye tamam şöyle oldu böyle oldu ifadelerinin arkasında başörtüsüyle de ilgili olarak bu yaptığı hareket bize zihnimizin geri planlarında yerleşen bazı bilgileri tekrar depreştiriyor, aklımıza getiriyor. Başörtüsü için ya bu kadar büyütülecek mesele değil, altı üstü bir metrekarelik bir bez parçası demiş idi. Yine seçim zamanlarında oy uğruna CHP'lilerin çarşaf giyen hanımefendilere CHP rozeti takarak oy istemek için nasıl etrafında pervane gibi döndüklerini hatırlatıyor. Aynı zamanda bu başka bir şeyi de hatırlatıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü yasağının kaldırılmasıyla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı iptal kararını, yani başörtüsü yasağı uygulanmalıdır, bu kararınızı gözden geçirin deyip başvurusunu da bize hatırlatıyor. Kemal Kılıçdaroğlu, sen kimsin? Nesin? Kimsiniz? Neye, kime hizmet ediyorsunuz? Siz siz olun, olduğunuz gibi görünün veya göründüğünüz gibi olun da milletimiz sizin gerçek yüzünüzü görsün. Ben gerçek yüzleriyle alakalı ne olabileceğiyle ilgili bir iki not, bir iki örnekleme yapmak istiyorum. Allah göstermesin, bunların ellerinde imkan olsa geçmişte yaptıklarının aynısını yaparlar. İnanç özgürlüğü raflara kalkar. Kılık kıyafet özgürlüğü raflara kalkar. Aynı CHP'nin döneminde olduğu gibi camileri bir kısmını müze yaparlar, bir kısmını buna müşteri gelmez, buradan para kazanılamayız der iseler ahır yaparlar. Değerli basın mensupları, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bunları bilinçli ve kararlı bir şekilde yaptığını ben düşünüyorum. Niye? Gündemi bu şekilde işgal edecek, gündemi bu şekilde meşgul edecek, HDP ile Kandil ile olan ortaklıklarını, kendi yedili masada olan ittifak içerisindeki olan uyuşmazlıklarını gölgelemek için bir taktik olduğunu düşünüyorum. Bilinçli olarak yapılan bir gölgeleme taktiği olduğunu düşünüyorum. Mesela PKK kurulduğu günden beri defalarca açıklama yaptı. Yaptığı açıklamalarda birinci kongresinde Türkiye'yi parçalamak, bölmek ve Büyük Kürdistan kurmayı ifade etmişti. Yine 1981 yılında BK Vadisi'nde yaptığı ikinci kongresinde ana amacın bağımsız Kürt devleti, Kürdistan devleti ve Türkiye'yi parçalamak, Türkiye'den toprak almak istediğini ifade etmişti. 1984'lü 90'lı yıllar arasında Kandil veya PKK, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen yapı Avrupa'da kendini Kürdistan İşçi Partisi olarak tanıtmış, Avrupa devletlerinden de destek almaya başlamış idi.
İşte Avrupa bu destekleri medya ölçeğinde şu şekilde veriyor idi. Kürdistan İşçi Partisi yani PKK, Türkiye tarafından işgal edilen topraklarını kurtarmak amacıyla silaha sarıldı diye illegal terörist faaliyetleri legalleşme ve o kadar büyütülecek bir olay değilmiş gibi Batı basını göstermeye başlamıştı 1990'lı yıllarda. Yine 1990'lı yıllarda PKK Türkiye'yi bölünceye kadar ya da bölünmek için gerekli siyasal şartlar oluşturuluncaya kadar silahlı terör eylemlerinden vazgeçilmeyeceğini, devam edeceğini ifade etmişti. Peki niye bu yapı ne oldu da değişti? 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nu İYİ Parti'ye rağmen aynı masada oturarak destekleme kararı aldı. Bu karar ve bu masa ortaklığı şunu göstermiştir ki İYİ Parti'nin yaptığı ölü taklitçiliğidir. İYİ Parti'nin yaptığı tatlı su milliyetçiliğidir. Yine 1995 yılında hemen seçimlerden önce 15 Temmuz'dan bir yıl kadar önce PKK Türk askerini düşman olarak ilan etmiş idi ve buna rağmen, düşman etme kararına rağmen eylemsizlik kararı almış idi. Birkaç kere daha PKK eylemsizlik kararı aldı. Niye eylemsizlik kararını aldı? Yine 2015 yılında devamlı söyleyecek olursak Selahattin Demirtaş savaşa devam edeceğiz, Kürdistan'ı kuracağız, Apo'nun heykelini dikeceğiz demiş idi. Yani bu Selahattin Demirtaş, bu ifadeleri kullanan Selahattin Demirtaş, Meral Akşener'e de haddini bil demiş, Kemal Kılıçdaroğlu'na da ki koşulsuz daha sonra şartları görüşülmek üzere destek vereceğini ifade etmişti. Peki bu yapının hangi unsurları başka neler demiş idi? Mesela eski eş başkanlarından Figen Yüksekdağ, bağımsız Kürdistan'ı kuracağız demişti. Şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veriyor. Mesela Ahmet Türk, Kürtlerin devlet hasretinin giderilmesi lazım. Bu dönem, yani 14 Mayıs 2023 tarihinden sonraki oluşacak dönem bölücübaşı Abdullah Öcalan'ın özgürleşme dönemidir demiş idi. HDP'nin şu andaki eş genel başkanı Pervin Buldan, Kürdistan İttifakı'nı seçimlerden sonra en kısa zamanda kuracağız der iken İstanbul Sözleşmesi'ni etkin bir şekilde Uygulamaya koymak için geliyoruz. Ve kayyumun gasplarına son vereceğiz. Kayyumlardan ve kayyumculardan 14 Mayıs'tan sonra hesap soracağız demişti. Hani HDP masanın hiçbir tarafında değildi? Hani HDP sadece şu anda 4 tane olan adaydan birine destek verecekti? Bu ifadeler şunu göstermektedir ki değerli basın mensupları, ortada kirli, ortada gizli, ortada kimden aldığı, alındığı, alınmadığı belli olmayan talimatlar çerçevesinde yapılan bir kirli pazarlık var. İşte Kandil meşru temsilcileri olan milletvekili sıfatıyla, belediye başkanı sıfatıyla konuşmaları yapar iken Kandil boş durmuyor. Mesela Bese Hozat isimli terörist seçimlerle alakalı olarak seçim gerçeğini, seçimi sıkıntıya sokmamak için 14 Mayıs seçimlerine kadar eylemsizlik kararını almaya kararlaştırdıklarını, HDP'nin ittifakı destekleme, Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun desteklemesinde fayda gördüklerini ve bu kararı onlar da onayladıklarını ve desteklerini ifade eder iken bir başka terörist Sabri Ok şu ifadeyi net olarak kullanıyor idi. Uzun uzun okumayacağım. Bu seçimler çok önemli. Birçok devletin uluslararası temsilcileri, güçleri bazen doğrudan direkt bir şekilde, bazen mesaj şeklinde bize haber gönderdiler. Eylemsizlik kararı alın, ateşkes kararı alın, siz merak etmeyin ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyin. Değerli basın mensupları, bunları ben medyadan okudum. Kaynaklarını da söyleyebiliriz. Sizler de okudunuz. Bizler izleyen herkes de okudu. Kandil niye Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor? Nereden bu kadar umut? Yine Murat Karayılan isimli bir başka terörist ise yapılan bu yedili koalisyona açık destek verir iken, HDP'nin tutumunu destekler iken biz diyor 14 Mayıs'ta sadece Cumhurbaşkanı değil sistemi de belirleyeceğiz sözleriyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında olduğunu açık seçik olarak ifade eder iken 14 Mayıs'tan sonra aynı az önce ifade ettiğim gibi Ahmet Türk'ün söylediği gibi bölücübaşının fiziki olarak özgür olma vaktinin geleceğini de söylemiştir. Ben bu ifadelerin hepsini aziz milletimizin vicdanına, takdirlerine havale ediyorum. Cemil Bayık isimli diğer bir terörist ise Erdoğan ve Bahçeli kesin gitmeli, Kafamızı dışarı çıkaramıyoruz. Seçimleri kaybetmeli açıklamaları yapıyor. Yine CHP'nin ses çıkaramadığı bir başka HDP'li eski vekilin yaptığı açıklamada Sırrı Sakık 100 yıllık Cumhuriyet dönemi bitmiştir. Bundan sonra ikinci yüzyılda Demokratik Cumhuriyeti'ni biz inşa edeceğiz. Önümüzdeki Cumhuriyet dönemi özgürlük dönemi olacak. Bu özgürlükleri kimlerle inşa edebilecekseniz onlarla inşa edeceğiz ve onlarla konuşacağız. Siz burada İYİ Parti'ye seslenerek HDP'nin oyu ile milletvekili olacaksınız, bakan olacaksınız, Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksınız. Haddinizi bileceksiniz, bize laf söyleme hakkınız, selahiyetiniz yok açıklaması yapar iken İYİ Parti Genel Başkanı yine her zamanki yaptığı gibi kör sağır dilsiz rolü ile ölü taklidi yapıyor idi. Bunların yanı sıra değerli basın mensupları, Amerikan Büyükelçisi resmen Türkiye'nin iç işlerine karışır bir şekilde az önce sözün başında söylediğim gibi Batı niye bu kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılacak seçimlere etkili olmak, sonucu belirlemek istiyoruz soruma cevap verircesine Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ederek açıkça destek verdiğini ifade ediyor. Belki Kemal Kılıçdaroğlu'na akıl veriyor, belki Kemal Kılıçdaroğlu'na yön veriyor. Ama Kemal Kılıçdaroğlu hadi oradan diyemiyor. Yapılan gizli görüşmeyi devletimizin yetkili kurullarına bildirmesi lazımken maalesef devlet adamı vasfı olmadığı için devletimize bildirmiyor. Ben daha önceki basın toplantılarımızda gerek Meral Akşener'in, gerek Kemal Kılıçdaroğlu'nun, gerek Amerika gezisinde, gerek yabancı büyükelçi temsilcilerle yaptığı görüşmelerde bunları devlete bildirilmesi gerektiğini ifade eder iken Şebnem Bursalı gazeteci yazarın yazdığı, Yavuz Donat'tan alıntıladığı Demirel'le alakalı bir olayı örnek devlet adamlığı şeklinde zaten sunmuş idim. Tekrar etmeyi de düşünmüyorum. Hal böyleyken bir taraftan Kandil, bir taraftan HDP, Kemal Kılıçdaroğlu'na destek verir iken bu kirli paslı koalisyonun içerisinde de işte bugün de medyaya düştüğü kadarıyla, okuduğumuz kadarıyla milletvekili sayısıyla ilgili, parlamentoda sandık veya koltuk sayısıyla alakalı bunlar bugün yarın bir mıcırıklık daha, bir kavga, bir problem çıkmazsa ben şaşarım, çıkarsa hiçbirimiz şaşmayız.
Ama ben şunu ifade ediyorum. Mesela Demokrat Parti 2 tane milletvekiline razı olmuş. Saadet Partisi 3 tane milletvekilliğini cebine koymuş. 4-5 nasıl yaparımla alakalı şu anda pazarlığını yapıyormuş. Gelecek Partisi ile Deva Partisi biz grup kurmamız lazım. Birimiz başbakan nasıl olduysa başbakan olmuş. Birimiz Dışişleri Bakanı nasıl olduysa Dışişleri Bakanı olmuş. 20'şer tane milletvekili istiyoruz diyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bunlara verdiği milletvekilleri şu anda 3'er tane. Ben bugüne kadar yaptığı gidişattan gördüğüm ve anladığım kadarıyla şunu ifade etmek gerekirse bunların hepsi avuçlarını yalayacaklar. Belki bu 2 tane, 3 tane milletvekilini alacaklar. Belki onlar da seçilemeyecek sıralardan olacaklar. İşte Kemal Kılıçdaroğlu bunlara bol bol vaat vermiş, masaya oturmuş. Birazdan sözlerimin sonunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun 2 tane hastalığı var. O hastalığı ifade edip sözlerimi toparlayacağım. İşte bu bol vaat vermesinin nedeni az sonra söyleyeceğim hastalıklarının göstergeleri olarak ifade etmek istiyorum. Bunlar masadan da kalkamıyorlar. Yine şunu da belirtmek istiyorum ki bunlar bu kirli paslı ittifakın Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun ittifakının iyi günleri. Önümüzdeki günler karışıklıkları hep beraber göreceğiz. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun az önce ifade ettiğim hastalıklarıyla alakalı olarak 2 tane hastalığından bahsetmiş idim. Birisi mitomani hastalığı, birisi koprolali hastalığı. Bu uydurulmuş bir kelime falan değil. Bu hastalıklar, mitomani hastalığı yalan söylemek ve yalan söylemeyi alışkanlık haline getirmek hastalığı. Diğer hastalık koprolali hastalığı yalanın yanında hakaret, küfür, saldırgan içerikli üslupla konuşma hastalığıdır. İşte bu hastalıkların tedavisinin Kemal Kılıçdaroğlu'nda ben mümkün olmadığını düşünüyorum. Bu hastalıklı haliyle de yarın verdiği sözleri belki inkar edercesine altılı masadaki ortaklarına, ittifaklarına diyecek ki hadi oradan isterseniz seçime tek başınıza girin der mi? Der. Bugüne kadar yaptıkları bunu gösteriyor. Ama Kemal Kılıçdaroğlu, değerli basın mensupları, şunu asla ve asla söyleyemez. Neyi söyleyemez? Kemal Kılıçdaroğlu Her seferinde diyor ya, Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurduğu partidir. Cumhuriyet Halk Partisi ama kurulduğu günden beri 6 ilke olan, 6 ok olarak ifade edilen ilkelerin hiçbirine uygun hareket etmediği gibi öyle bir hale geldi ki Muharrem İnce'nin ifadesi ile ne kadar Atatürkçü var ise, ne kadar gerçek vatansever Türk milliyetçisi var ise bunların hepsini partisinin dışına koydu. Parti Atatürk'ün partisi haline gelmedi. Parti sadece kurucusunun Atatürk olduğu bir parti haline gelip Kemal Kılıçdaroğlu'nun partisi haline geldi. Eğer gerçekten Atatürk'ün partisi olsaydı, gerçekten kendisinde de biraz vatanseverlik, devlet, bayrak, millet sevgisi ve hassasiyeti olsaydı bölücülerle işbirliği yapmazdı, FETÖ'cülerle işbirliği yapmazdı, Türkiye düşmanlarıyla işbirliği yapmazdı. Kendisine laf uzatan, laf söyleyen, destek mesajları veren Kandil'e hadi oradan işinize bakın, hadi oradan Amerika işinize bakın derdi. Hal böyleyken bu şartlarda Türkiye'miz 14 Mayıs'a doğru seçimlere doğru gidiyoruz. Sözlerimin sonunda bu toplantımızın son toplantı olduğunu başında olduğu gibi tekrar ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, sizleri çok yorduk. Sizlerle beraber 5 sene dolu dolu vaktimizi geçirdik. 27. dönem milletvekilleri olarak görev süremizi bu hafta sonu itibariyle dolduruyoruz. Sizlere milletvekillerine gösterdiğiniz gayret için, ilgi, alaka için, destekler için şahsım adına teşekkür ediyorum. Ramazan bayramınızı şimdiden ailecek mutlu, huzurlu, sağlıklı bir şekilde geçirmenizi diliyorum. Ve inşallah 28. dönemde de hayırlara vesile olacak güzel çalışmaların yapılıp sizler aracılığıyla bu çalışmaların aziz milletimize duyurulmasını temennimi ifade ediyor. Gösterdiğiniz ilgi ve alaka için teşekkür ediyorum.